altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Başpehlivanı Cengizhan Şimşek'in Kırkpınar'da güreştiği periyotta cezalı olduğu ortaya çıkmış, Spor Genel Müdürlüğü Tahkim Kurulu sporcunun bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinden itibaren elde ettiği tüm ödül ve derecelerin iptaline hükmetmişti. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Cengizhan Şimşek hakkında son kararını açıkladı. Federasyon, Şimşek'in kazandığı ödül, kemer ve madalyaların iadesine karar verdi. Buna göre Kırkpınar Başpehlivanlığı unvanı Cengizhan Şimşek'ten alınarak diğer finalist Mustafa Taş'a verildi. Kişisel sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Cengizhan Şimşek, yasaklı madde kullanmadığını savundu. Şimşek paylaşımında şu ifadelere yer verdi. iki bin on altı yılında Türkiye Anti-Doping Ajansı doping havuzuna dahil edildim. Neden havuza alındığımı bilmiyorum. Buna rağmen her ay nerede olduğumu, nerede antrenman yaptığımı, nerede kaldığımı bildirmem için bana mail attılar ve her ay rutin olarak eksiksiz bir şekilde yapıyordum. Ara ara gece, gündüz şafak operasyonu yapar gibi evime baskına numune almaya geldiler ve her defasında numunemi verdim. dört sene boyunca yapılan testlerimin hepsinde tertemiz çıktım. Biliyorsunuz ki ailem yaylada hayvancılıkla uğraşıyorlar. Köyümüze erzak götüren minibüsçü bir abim, annemin ve babamın çok hasta olduklarını ve durumlarının iyi olmadığını söyledi. Hali hazırda pandemi şartları olduğu için apar topar yanlarına gittim ve bir süre orada kaldım. Ölümcül Covid on dokuz vakasına ben de yakalandım ve çok ağır geçirdim. Aklıma hiç bulunabilirlik yer bildirimi gelmedi bile. Zaten gelseydi de internet ve telefon çekmiyor. Aradan bir ay geçti. İyileştikten sonra tekrar antrenmanlarıma devam etmek için merkeze indim ve indiğimde tarafıma atılan mailde savunmamın istendiğini gördüm. Savunmada da bu şekilde anlattım. Savunmamdan sonra federasyon bana altı ay ceza verdiğini tebliğ etti. Ben de durumu o dönemki Federasyon Yönetim Kurulu üyesi ve kulüp antrenörümüz Hasan Aydın'a anlattım. Hasan Aydın hocam şu anki Güreş Federasyonu Başkanı Şeref Eroğlu ile konuştuğunu, cezayı ve dosyayı hallettiklerini, çözdüklerini söyledi. Sen antrenmanlarını yap, güreşlerini yap diye bana söylediler. Bir hatam varsa cezamı çekeyim dememe rağmen senin ilaç kullanmadığını zaten biliyoruz. Sen güreşmeye devam et dediler. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında aralıksız her güreşe girdim. Elimden geldiğince sevenlerimi mutlu etmeye çalıştım. iki bin on altı yılından beri de birçok güreşte doping numunesi verdim. Hiçbir şekilde de vermiş olduğum testlerde yasaklı madde çıkmadı. iki bin yirmi iki yılında Kırkpınar güreşlerinde Allah'ın izniyle altın kemeri aldım. Antalya'ya getirdim. iki bin yirmi iki Kırkpınar'da doping numunesi verdim. Yine yasaklı madde ve doping maddesine rastlanmadı. Her zamanki gibi tertemiz çıktım. Şu an yine veririm. Sonuna kadar vermeye hazırım. Hiçbir zaman numuneden kaçmadım, kaçmam da. Ben her zaman Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı'nı arayarak güreşmemde bir sakınca var mı diye sordum. Ama hep sıkıntı yok dediler. Antalya Büyükşehir Belediyesi Güreş Sorumlusu, Elmalı Belediye Başkan Yardımcısı ve Güreş As Başkanı Hasan Aydın hocama da her zaman danıştım. Bir cezam varsa çekeyim dedim. Her seferinde sıkıntı yok dediler. Ben Türkiye Güreş Federasyonu'ndan sorumlu bizlerin başkanı Şeref Eroğlu'na ve kulübümüzün antrenörü Hasan Aydın'a inanmasa mıydım? Sonuçta birisi antrenörüm ve yetkili hocam. Diğeri Güreş Federasyonu Başkanım. Ben onlar ne derse, bana ne tebliğ ederlerse onu yapmakla mükellefim.
Ve onu yapmaya mecburum. Bilenler bilir, ben alnımın akıyla Edirne Er Meydanı'nda tek başıma savaştım. Herkese ve her şeye rağmen dik durdum. Emek verdim, on beş yılımı verdim. Bu kemeri aldım. Kimseye de vermeye niyetli değilim. Her türlü yasal haklarımı avukatlarımla birlikte savunacağım. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi'ne kadar başvuracağım. Masa başı kurbanı olmak istemiyorum. Şu an bunu yapmaya çalışıyorlar. Tüm güreş ve spor camiasının desteğini bekliyorum. Bu emek, hırs, mücadele böyle bir haksızlığa uğramamalı, uğrayamaz. Ben bu kemeri alın terimle aldım. Gecemi gündüzüme kattım, çalıştım, emek verdim, ter döktüm, savaşarak aldım. Adalet yerini bulsun. Siz sevenlerimi üzdüğüm için çok özür diliyorum. Bu kemer benim hakkımdır. Hiçbir şekilde hatam yoktur. Hatası olanların cezalandırılması için son damlama kadar savaşacağım. Hedefim bu kemeri ebedi olarak Antalya'ya getirmek, bu gururu tüm Antalyalı hemşerilerime armağan etmektir. Tahkim kurumumuzun değerli üyelerinin Türkiye Dopingle Mücadele Kurulu'nun yetkilerine her daim saygılı oldum ve yine saygı duyuyorum ve Yüce Türk adaletine güveniyorum dedi.